Merhaba değerli açıköğretim öğrencileri ve öğrenci adayları. Arkadaşlar, artık Ekim ayına geldik ve mevcut öğrenciler kayıt yenilemeleri başlıyor. 7-18 Ekim tarihleri arasında ilk gün yoğunluk olabilir, son gün unutabilirsiniz. Ortalarda yapmanızı tavsiye ederim. Bu video içerisinde hem kayıt yenileme ile ilgili uygulamalı olarak nasıl kayıt yenileme yapacaksınız, ders seçimi yapacaksınız onları göstereceğim. Hem de genel açıköğretim sistemi ile ilgili hatırlatmalarıma devam edeceğim. Unutmayın, aynı zamanda şehir değiştirecekseniz 18 Ekim günü şehir değiştirmek isteyenler için son gün, buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu arada unutmayın, bana sorularınız olursa kanalımızda katıl üyeliği var. Hem video yorumlarında hem de akşamları açtığım canlı yayınlarda bana sorularınızı sorup anlık destek alabilirsiniz, bilginiz olsun. Şimdi öncelikle aosöğrenci.anadolu.edu.tr adresine geliyoruz. Bu adreste arkadaşlar sol menüde ders ekle sil işlemleri var. Bu arada unutmadan arkadaşlar, kanalımızda en son güz dönemi kayıt yenileme bir ay önce bu kayıt yenilemem nedir, mantığı nedir? Şu videom bakın, güncel videolar hemen kanalın en üstünde. Şu videomu mutlaka izleyin. Eğer kayıt yenileme ile ilgili hiçbir detay bilginiz, ön bilginiz yoksa bu 8 dakikalık videomu izleyin. Daha sonra da şu an hazırlamış olduğum 8 dakikalık videoyu takip edebilirsiniz. Böylece kafanızda soru işareti kalmaz. Evet, burada sol menüde ders ekle sil işlemine geldik. Burada ders ekle sil işleminde arkadaşlar ödeme yap linki var. Bir de ders ekle sil işlemine başla var. Ödeme yap linkine başlasanız da borcunuz yok diyecek. Çünkü henüz dersleri seçmedik. En son aşamada ödeme yap linki çıkacak. Orada ödeme yapacağız. Buna dikkat edin. Ders ekle sil işlemine başlaya tıklıyoruz, yeşil düğmeye. Daha sonra sistem bize bir takım bilgilendirmeler, uyarılar yapıyor. Burada neydi genel kuralımız? En fazla 45 kredi ve 10 ders alabiliyoruz. İki kural da aynı anda geçerli oluyor. Mesela 9 ders aldın, 45 krediyi geçtin. O zaman 10 ders alamazsın. Yani hem 45 kredi hem 10 ders seçeneğinin ikisi de aktif olmalı sizin ders seçiminizde. Diğer genel kurallara da bakarsınız. Ama dediğim gibi genel daha detaylı bilgiyi bir önceki videomda zaten anlattım. Burada uygulamalı gösterim yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar en altta biliyorum, kabul ediyorum'a tıklıyorsunuz. Okudum, anladım diyorsunuz ve ileri düğmesine tıklıyorsunuz. Şimdi burada görebileceğiniz dersler var. Öncelikle benim her zaman sizlere tavsiyem FF yani zayıf derslerinizi ve hiç almadığınız dersleri almanız yönünde. Burada dersleri seçip yanında ekle düğmesine tıklıyorsunuz. Şu an güz döneminde olduğunuz için ön lisans 1 ve 3. dönem derslerini alabilir. Lisans öğrencileri de 1, 3, 5 ve 7. dönem dersleri arasından uygun derslerin arasında yan yana dönemleri seçebilir. Yan yana dönem ne demek? Onu da bir önceki genel bilgilendirme videomdan takip edebilirsiniz. Bazı arkadaşlar daha önce geçtiğim dersleri tekrar alabilir miyim diye soruyorlar.
Bakın şurada bir düğme var. Not yükseltmek için daha önce aldığım derslerden seçim yapmak istiyorum düğmesine tıklarsanız daha önceki geçmiş olduğunuz dersler açılır. Oradan da ders seçebilirsiniz. Ama ben öncelikli olarak hiç almadığınız dersler varsa mutlaka onları alın. Çünkü geçtiğiniz dersi eğer zayıf alırsanız geçtiğiniz not iptal olur. En son almış olduğunuz zayıf not devreye girer. Onun için başlangıçta FF yani kaldığınız dersleri ve almadığınız dersleri alın arkadaşlar. Ama böyle bir alma imkanınız da var. Ben almak istiyorum diyorsanız alabilirsiniz. Şimdi dersleri seçtiğiniz zaman üst menüye eklenir. Burada yanlarında sil, sil düğmeleri var. İsterseniz vazgeçip sile tıklayıp dersleri tekrar aşağı indirip başka bir derste seçme hakkınız var. Bilginiz olsun. Dersleri seçtikten sonra karşınızda kaç para ödeyeceğiniz çıkar. Tabii kanalımızda bununla ilgili de videomuz var arkadaşlar. Şöyle geriye doğru baktığınızda orada alev alev bir video yayınladım sizler için. Bakın yangın var diye 2024-2025 ücretleri 2000 TL ile 3000 TL arasında dönemlik, yani yıllık değil, buna dikkat edin. Mesela benim 2975 TL görsel iletişim tasarım bölümü. Derslerimizi seçtik, kontrol ediyoruz. Daha sonra ileri düğmesine tıklayabiliriz ya da geri düğmesine tıklayıp arkadaşlar ders seçimlerimizi değiştirme şansımız var. Toplam ödeyeceğimiz ücret çıkar ve bu aşamada ödeme linkinde var arkadaşlar. Ödeme yap linkine tıklayıp kredi kartı ile ödeme yapabilirsiniz. Ya da Ziraat ATM'sinden ya da online şubelerden, banka şubelerinden de ödeme yapma şansınız var. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra, ödemenizi yaptıktan sonra ders seçimleriniz onaylanmış olur. Sol menüde kayıt bilgi kısmına tıkladığınızda şurada öğrenci durumu aktif olarak görmeniz gerekiyor. Eğer pasifseniz henüz onaylanmamış demektir. Kendiniz onaylama işlemini en son aşamada ödemenizi yapıp ders seçimini onaylıyorum linki varsa ona tıkladığınızda zaten aktif olursunuz. Aktif öğrenci olduktan sonra arkadaşlar ecampus.anadolu.edu.tr adresine tıklayıp derslerinizi burada görürsünüz. Tabii kanalda yakın zaman içerisinde nasıl çalışmalı videomu da paylaşmıştım. Mutlaka ona da göz atmanızı tavsiye ederim. Ben daha önce biliyorsunuz bir lisans sınavsız ikinci üniversite olarak açık öğretimde bitirdim yönetim bilişim sistemlerini. Şurada derslere nasıl çalışmalı? Yeşil videom bakın şurada derslere nasıl çalışmalı. Şimdi de görsel iletişim tasarım bölümüne başladım. Bakalım bir 4 yılda böyle gider. Kanalla birlikte bir yandan da diplomaları biriktirmeye devam ediyorum. Arkadaşlar anadolu.edu.tr/açıköğretim sayfasına girdiğinizde şuradaki duyuruları arada takip etmenizi tavsiye ederim. Bunları takip etmiyorsanız bile YouTube kanalımızın zilini aktif edebilirsiniz. Ben de buradan takip edip size güncel videolar yüklemeye devam ediyorum. Bakın en son 2 Ekim tarihinde Anadolu Üniversitesi İktisat İşletmeye bağlı açıköğretim fakülteleri ve Anadolu Üniversitesi'ndeki açıköğretim fakülte bölümlerine detay haber bilgilendirme var. 7 Ekim Pazar sabah 10'da başlıyor. 18 Ekim Cuma saat 22'de sona eriyor arkadaşlar. Dediğim gibi ilk gün yoğunluk olur. Son günde unutursunuz, sistemde bir sorun olur. İlk güne ve son güne çok kalmayın. Ortalarda yapmanızı tavsiye ediyorum. Mesela ödemenizi yaptınız, ders seçimi yaptınız, derslerinizi değiştirmek istiyorsunuz. Seçtiğiniz kredinin altında kalmamak şartıyla tekrar aynı panele, ders ekle sil paneline gelip güncelleye tıklayıp derslerinizi değiştirme şansınız da var. Aynı zamanda arkadaşlar şehir değiştirecekseniz mutlaka şu duyurulara dikkat edin. Bakın burada akademik takvime tıklıyorum. Türkiye programlarına tıklıyorum. En altta ne diyor? Sınav merkezi tercihi için son tercihler. Bizim ara sınav tarihimiz 7-8 Aralık'ta. Biz güz dönemi şehir değiştireceksen, değiştirmeyeceksen mevcut şehrinde devam edersin. 18 Ekim 2024 tarihine kadar şehir değiştireceksiniz. Onu da aosöğrenci.anadolu.edu.tr'de bakın bilgi güncelleme linki var. Bilgi güncelleme linkine tıklayıp sınav merkez şehrinizi değiştirebilirsiniz. Şehrin değişmediyse herhangi bir işlem yapmana gerek yok. Güz dönemi dönem sonu sınavı 18-19 Ocak'ta. Bahar dönemi artık o zaman güncel videolar çekmeye devam ederiz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kayıt yenileme işleminizi yaptınız. Artık kanalımızdaki derslere nasıl çalışmalı videomuzu izleyip, çünkü orada da canlı dersler tahminim benim hesabıma göre 28 Ekim'de başlayacak. Yolumuza devam ediyoruz birlikte. Kısa bilgilendirme videolarım gelmeye devam edecek. Pazartesi, çarşamba, cuma akşam 9-9.30 arası canlı sorularınızı cevaplıyorum. Beklerim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın. 10 ders 45 kredi alma hakkın var ama taşıyamayacağın yükün altına girme.
Yakarım ama kader aramızda kalır güzel.
Hiçbir balık uçmaya, hiçbir kuş yüzmeye zorlanmamalı. Olmuyorsa zorlama, kendi gücünü keşfet.